Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hamd, şükür, sena, alemlerin Rabbi, din günün sahibi Yüce Allah'a aittir. Salatu selam, tahiyyatü ikram, sevgili Peygamberimize, al ve ashabınadır. Yolundan giden bütün salihlerin üzerine olsun. Muhterem Müslümanlar, değerli din kardeşlerim, Ramazan Okulu programımızın 19. gününde beraberiz. Hoş geldin ya şehir Ramazan diye ağırladığımız kutlu misafirin artık son 10 gününe girmek üzereyiz. Ve malumunuz yarısından itibaren Ramazan'ın elveda ya şehir Ramazan demek durumunda kalıyoruz. Özlemimiz şimdiden artıyor şüphesiz. Rabbimiz dolu dolu kutlu misafiri ağırlamayı nasip eylesin. Kıymetli müminler, bugün sevgili Peygamberimizin önemli, mühim hadis, mühim sünnetlerinden biri olan itikafı konuşmaya çalışacağız. Ayşe annemiz sevgili Peygamberimizin Medine-i Münevvere'de her sene Ramazan'ın son 10 günü içerisinde itikafa girdiğini, Kadir Gecesi'ni ihya etmek üzere bunu yaptığını bize bildirir. Sevgili Peygamberimiz ise İbni Abbas'ın rivayet ettiği, itikafa giren kişi günahlardan uzak olur ve Cenab-ı Allah ona bütün hayırları işlemiş gibi sevap yazar. Çok büyük bir mükafatı olan sünnet-i seniye itikaf kıymetli kardeşlerim. Sözlükteki manası tutmak, hapsetmek, alıkoymak manalarını taşır. Sevgili Peygamberimizin de şahsında gördüğümüz gibi Ramazan'ın son 10 günü içerisinde evinden camiye geçerek sahurunu, iftarını camide yaptığını, sadece temel ihtiyaçları için abdest almak üzere, ihtiyacını gidermek üzere camiden ayrıldığını, onun haricinde ise daha fazla Kur'an okuduğunu, daha fazla namaz kıldığını, daha fazla tefekkürde bulunduğunu sahabe-i güzin efendilerimiz ve Ayşe annemiz bizlere bildirirler. Yine Ayşe annemiz der ki, sevgili Peygamberimiz her gününü değerlendirirken gece ayakları ibadetten, namazdan şişecek halde iken özellikle Ramazan'ın son 10 günü içerisinde daha yoğun bir ibadete geçerdi Peygamberimiz diye Ayşe annemiz Peygamberimizden hatırasını bize nakleder. Kıymetli kardeşlerim, Peygamberimiz bir sene Ramazan ayının son 10 günü içerisinde itikafa giremedi. O sene Şevval ayında, Şevval ayı ki Ramazan ayı sonrasında bayramın başlamasıyla başlayan ay Şevval ayıdır. O ay içerisinde itikafa girdi. Buradan hareketle alimlerimiz Ramazan ayında itikafa giremeyenler daha sonrasında da girebileceklerini ifade ederler, fetva verirler. Yine aynı şekilde özellikle günümüz dünyasında günlerimiz çok hızlı geçiyor ama hiç değilse namaz vakitlerine gittiğimizde neveytul itikaf, Allah adına itikafa niyet ettik diyerek zamanımızı efendim Kur'an okuyarak, sevgili Peygamberimize salatu selamlar getirerek, nafile namazlar kılmak suretiyle birazcık dünya telaşına ara vermek, ibadete yoğunlaşmak durumundayız değerli kardeşlerim. Hatırlayalım. Din-i Mübin İslam'ın önemli rükünlerinden biri şüphesiz ki vahdet inancıdır. Allah'ın varlığına, birliğine inanıyoruz. Doğmamıştır, doğrulmamıştır. Yani evveli yoktur, sonu olmayacaktır Rabbimizin, insanların ve diğer varlıklarda olduğu gibi. Yine Cenab-ı Allah'ın gücü kudreti kendisindendir. Kul huvallahu ahad. Deyin ki Allah birdir. Dolayısıyla dış dünyada bugün ateşe tapan, güneşe tapan, ineğe tapan nicesi insanlar oluyor. Biz hepsine diyoruz ki dur, biz öyle düşünmüyoruz. Allah birdir, ezelidir, ebedidir. İşi orada noktalıyoruz. Sonra toplumlar arasında bir kısmı sadece dünya diyor, ahiret yok diyor. Ne oluyorsa dünyada oluyor diyor. Helal bilmiyor. Efendim insan haklarına belki riayet etmiyor. Çünkü hesap günü yok. Bir kısım da var ki ya dünya hayatı zaten fani, geçici, önemli olan ahiret yurduna yatırım yapalım, dünyadan el etek çekelim diyorlar. Biz ise bu işin ümmetun vasatun, denge, vasat, orta ümmetiz. Dolayısıyla Ecdat ne güzel söylemiş. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışmak, çabalamak, gayret etmek ama biraz sonra veya yarın bilemediğimiz bir zaman dilimi içerisinde Azrail aleyhisselam bizi de alıp götüreceğini bilmek ve bu doğrultuda hazırlık içerisinde olmak, dengeli yaşamak son derece önemlidir. Bir üçüncü haslet kıymetli kardeşlerim, İnsan sadece etten kemikten oluşmuş bir varlık değildir. Yani sadece zuyyine linnâsi hubbu şehevat merkezli, yani kadın erkekten, erkek kadından nikah merkezli bir birliktelik, hayırlı nesil, varlık, ev, araba, bar derken ama Elbet helal daire bunlar olacak. La tensa nasibeke mined dünya. Dünyadaki nasibimizi unutmayacağız. Gayret edeceğiz, çabalayacağız. Zira Cenab-ı Allah el-kasibu habibullahi, helal dairede kazananları sever. Zanaat sahibini, sanat sahibini helal dairede olunca Rabbimiz sever kıymetli kardeşlerim. Ama ebedi olan ahiret yurdu içinde bizim odaklanmamız lazım. İtikafa girmek suretiyle eşimizle olan münasebetimizi, çocuklarımızın eğitimi, komşularımızla, akrabalarımızla olan ilişkilerimizi, sıla-i rahmi ve dahi hayatımızı muhasebesini yaparak, yaptığımız hatalar varsa farkına varmak, dönüş yapmak, kul hakkıysa helalleşmek ve Rabbimizle olan münasebetimizi, kulluk sözleşmemizi bir kez daha güzel bir şekilde gözden geçirmekle yükümlüyüz değerli kardeşlerim. Malumunuz Ramazan ayının son 10 günü içerisinde tekli gecelerde aramamız gerekli Kader gecesi, Kadir gecesi var. 1000 aydan hayırlı. Yani bir insanın ömrüne bedel, 80 küsür yıla tekabül eden bir geceyi Rabbimiz bize lütfediyor. İşte onu sevgili Peygamberimiz idrak edebilmek, ihya edebilmek için itikafa girirlerdi değerli kardeşlerim. Hanım kardeşlerimiz de evlerinde bir odayı itikaf odası olarak kullanabilirler. O şekilde ibadete ağırlık verirler, ibadete yoğunlaşmış olabilirler kıymetli kardeşlerim. Malumunuz cennetin 8 katmanı var, 8 katı var. En âlâ katı şüphesiz ki peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin katı, Firdevs cenneti. Şüphesiz ki yarın ahirette peygamberimizle birlikte olmak isteriz. Yine Sevban peygamberimize ya Resulallah biz yarın seninle birlikte olmak istiyoruz deyince peygamberimiz el mer'u ma'a men ahabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir buyurdu. Ama nafile ibadetlerinle de yardımcı ol, orada buluşalım buyurdu. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz ben sizinleyim buyuruyor. Öyle olunca bizim de gönlümüzde, fikrimizde, kalbimizde her daim Allah olmalı. Allah adına adım atmalıyız. Allah adına sevmeli, Allah adına buğz etmeli, Allah adına ticaretimizi oluşturmalı, Allah adına eşlerimize emanet görmeli, Allah adına çocuklarımızı yine emanet bilinciyle sahiplenmeli, onları hayata hazırlamalıyız kıymetli kardeşlerim. Rabbimiz dünyada iyilik ve güzellik, ahirette de iyilik ve güzellik ihsan eylesin. Bizi, anne babalarımızı, evlad-ı iyalimizi ve bütün Müslümanları affeylesin. Bizlere dünya ahiret arasında dengeyi kuranlardan eylesin. Bizleri yine salih kullarından eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.